Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız söyleyin bakalım. Ben vallahi karışmıyorum, söyleyin. Hadi. Bilin bakalım. Bilin. Şu an bilemedi hiç kimse. Hiç kimse bilemedi. Hiç kimse yani. Tabii ki de Chapter 2 nasıl indirdi pahalıyken ama arkadaşlar çok ucuz. Şey yani yazınca göreceksiniz. Arkadaşlar durun. Şu Huggy Wuggy için like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Arkadaşlar ama atmazsa Huggy Wuggy yere. Yer kim dedim ben karışmam. Yer. Hadi bakalım. Şuraya Poppy Playtime Poppy. Heh, şöyle bir şey bakın. Şunu yazıyoruz. Bakın. Şunu yazıyorsunuz. Şunu. Bakın nasıl indirilir. Gösteriyorum. Chapter 2. Hadi bakalım. Açın. Şöyle açılıyor. Bakalım açıl. Şöyle açılsın. Ekran açılsın. İlk önce şöyle. Bakın hemen indir. Bakın. Her şey hazır. Chapter 2 bakın. Her şey hazır. Hemen indir. Bakın hemen indire basıyorsunuz. Hemen indir. Şöyle basıyorsunuz. Artık oyununuz yükleniyor. Arkadaşlar hemen yüklemiyor. Bakın. Bunlar var. Bunları şöyle yapalım. Yani hepsi. Dosya nedir derse şöyle açalım. De şu an arkadaşlar bakın şimdi. Nasıl yüklenilir? Şöyle. Yani hepsi oluyor. Hepsi hepsi. Arkadaşlar böyle ekran çıkıyor aslında. O chapter 2, chapter 2.
Çıkıyor. Chrome. Chrome aslında. Chapter 2. Böylece yükleyebilirsiniz yani. Kalıyor yani. Şöyle yüklensin arkadaşlar. Bekliyorum. Arkadaşlar şöyle yüklenir birazdan. Çok uzun yükleniyor arkadaşlar ya. Şöyle arkadaşlar açarsan dışarıda. Arkadaşlar açılmıyor. Arkadaşlar açılmadı. Şu an bekliyorum açılmasını. Yani böylece yükleyebilirsiniz. Hadi bay bay.